Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Turkcell'de bedava internet göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle Google Play'den Qpython adlı uygulamayı indirelim arkadaşlar. Ben indirdim. Siz de indirin. Açalım. Uygulamaya bir kere girip çıktıktan sonra size açıklama kısmında vereceğim dosyayı uygulamanın telefon hafızasında oluşan klasörüne atacağız arkadaşlar. Öncelikle dosyayı bulalım. Benimki download kısmında. Dosyalar bunlar arkadaşlar. Bunları kopyalayalım arkadaşlar. Bak, Comhipple Keep Plus adlı dosyanın scripts kısmına atıyoruz arkadaşlar. Ben de olduğu için üzerine yazıyorum arkadaşlar. Attıktan sonra F C ini dosyasında telefon hafızasına direkt telefon hafızasına kopyalayalım arkadaşlar. Klasör değil, boş hafıza, yani telefon hafızasına kopyalayalım. Bu bölüm arkadaşlar. Kopyaladım gördüğünüz gibi. Bazen sıkıntı yapıyor. O F C ini dosyasını silebilirsiniz. Silince de giriyor. Sıkıntı yok yani. Ardından A P N ayarını göstereyim arkadaşlar. İsim fark etmez. A P N internet proxy yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta sıfır nokta bir bağlantı noktası seksen seksen bir. Bir de A P N türüne default yazın arkadaşlar. Kaydedip çıkın arkadaşlar. Seçtikten sonra A P N'mizi Wi-Fi'mizi kapatalım. Mobil interneti açalım. Ardından Qpython'a girip sağ kaydırıp program, program kısmından run dosyasını run diye çalıştıralım arkadaşlar. Dosya çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde olunca çıkın. Ardından arkadaşlar uç browser'dan internete giriyor. Bakalım.
Gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Mesela Facebook yazalım. Hızlı güzel yani. Hızlı iyi arkadaşlar. YouTube'a giriyor mu bakalım hemen. YouTube'a giriyorsa güzel yani. YouTube'a da giriyor. Bakalım müzik çalıyor mu? Açılıyor mu videolar? Uçmini'den izleyemezsiniz ama videoları Uç browser'dan, şey, browser'dan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Browser'dan sadece YouTube'a giriyor. Google'a girmez. Bu bölümden video izleniyor arkadaşlar. Hızlı da iyi, kasma falan olmuyor mesela. Çok güzel bir video açalım sizin için. Mesela şu az önce denediğimiz videoyu tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi açıyor arkadaşlar. Hızlı da iyi, kasma falan yapmıyor. Bazen ilerletici takılıyor.
Bir masal yazdım el eleyiz biz. Bir hayal çizdim göz gözeyiz biz. Bir dünya diledim sadece senle.
Film falan izleniyor. Uç browser'dan film indirme falan yapabilirsiniz.
Kocaman harflerle aşk eşittir biz.
Mesela indirme sitesi göstereyim size. Browser'dan. Uç browser'dan. Şuradan mobil yazın arkadaşlar.
Bu siteden falan iniyor arkadaşlar. Bu tip sitelerden. Başka daha güzel internet siteler var. Yok değil aslında. Şöyle bakalım. Mesela şuradan film indir mobi. Gördüğünüz gibi. Bir de film indir. Bu siteden daha güzel iniyor arkadaşlar. Mesela dün şu filmi indirdim. Şeytanın Günlüğü adlı filmi. Güzel filmler var. Yani süper yani filmi indirmek için. Hızı da gayet iyi yani. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Öncelikle bir de kontrol var mı onu göstereyim. İnanmayan arkadaşlar olursa. Gördüğünüz gibi kontrolüm yok. Paket sorgulayalım.